Arkadaşlar herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar sizlere CryptoTab uygulamasından, tarayıcısından bahsetmiştim. Arkadaşlar tarayıcı NC Wallet aynı zamanda ROX uygulamasıyla entegre çalışıyor. Öncelikle arkadaşlar CryptoTab'ın logosu CTG logosunu arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi coin'in sergilendiğini görüyorsunuz. Bu coin'in arkadaşlar madencilik uygulaması. Bakın burada altta haberlerde arkadaşlar gösterilmiş zaten. CryptoTab uygulaması. Burada arkadaşlar tamamen ücretsiz bilgisayar üzerinden madencilik yapabiliyorsunuz. Referans linkimle bu uygulamaya giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki hızınızı yükseltmek isterseniz burada seçenekler var. Fakat bu videomuzda arkadaşlar biz size Robox uygulamasında hızımızı yükselteceğiz ve uygulamanın arayüzünü sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bakın uygulamayı açtığınızda karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Arkadaşlar çok fazla scam ve sahte uygulama var. Bunlardan kaçının. Gerçek çalışan uygulamaları sizler de kanalda paylaşmaya çalışıyorum. Öncelikle arkadaşlar şu anda 1.56'lık bir rox birikimim var. Bu birikmeye devam ediyor arkadaşlar. Yaklaşık 2 saat sonra ben bunu toplayacağım. Fakat devam et dersem üzerine eklemeye devam edecek. Gönderme butonu çıkıyor arkadaşlar. Gönderme butonu da direkt olarak NC Wallet uygulamasına gönderiyor. En sonki transfer işlemi burada görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sistem üzerinde hız satın alacağız. Hızımız arkadaşlar şu anda bir aylık dönemde 5x hız satın alacağız. Gördüğünüz gibi 3.72 dolara tekabül ediyor. Ödemek diyorum arkadaşlar. Devamında ödeme ekranına yönlendiriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada farklı farklı ödeme metotları var. Biz arkadaşlar burada CTG ile ödeyeceğiz. Pay Now dediğim zaman Account diyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi NC Wallet üzerinden ödemeyi destekliyor arkadaşlar. Sizler ROX uygulamasını kullanmaya başladığınızda NC Wallet uygulamasını arkadaşlar mecburiyetten kullanmaya başlıyorsunuz. Çünkü gördüğünüz gibi bakın minimum 5 diyor arkadaşlar. Minimum 5 dolarlık alım yapabilirsiniz diyor. 5 dolarlık transfer yapabilirsiniz diyor. O yüzden arkadaşlar alım fiyatımızı değiştireceğiz. Şimdi 5 dolarlık 8 dolar. Bakalım arkadaşlar 3 aylık dönemde bunu alsak hesap bakiyemiz yetiyor mu? 6.7 dolarımız var arkadaşlar. Şu anda hesap bakiyemiz yetmiyor. Fakat exchange yaparsak CTG'mizi ilk baş ROX'a çevirelim. Bakalım burada da sanırsam 7.04 diyor. Arkadaşlar miktarımız şu anda yetmiyor satın almaya. Gördüğünüz gibi bir aylık alsak 10 alsak 7 oluyor. Gene arkadaşlar 6.70 olduğu için şu anda satın alamıyoruz. Fakat dediğim gibi arkadaşlar ben buradaki ROX'umu çektikten sonra hızımı yükselteceğim. Şu anda 15x hız var. Siz hız satın almak isterseniz burada limit yok arkadaşlar. 10.000x'e kadar getirmişler. Aynı zamanda 12 aylık periyotlarda gördüğünüz gibi %50 indirim var. Bunun yanında arkadaşlar uygulamayı kullanmak ücretsiz. Yani Robox uygulaması ücretsiz kripto kazandıran bir uygulama. Kullanması da arkadaşlar tamamen ücretsiz. Yorumlardaki linkten direkt bunu kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda CryptoTab uygulaması arkadaşlar. Bakın buradan maksimum seviyeye getirebiliyorsunuz veyahut da bunu kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Fakat bunu açıp kapatmak tamamen sizin elinizde. Gördüğünüz gibi isterseniz de PC Mining'i kapatabiliyorsunuz. Burada kapattığınızda bakın açıyorum. Mining otomatik olarak açılmış olacak ve bize Bitcoin kazandıracak arkadaşlar. Bitcoin'in değeri bir Bitcoin 104.000 dolar. Yani bir Bitcoin'e sahip olduğunuz zaman Dolara sahip olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Tamamen bunu kullanmak ücretsiz fakat telefon üzerinden rox uygulamasını kullanmak isterseniz rox uygulamasında da aynı metabolizma işliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Profilimde para kazandıran uygulamaları sizlerle paylaştım. Aktif şekilde ziyaret ederek daha fazla videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.